Seni rahatsız eden duygularınla sen nasıl baş ediyorsun? Öfken, kızgınlığın, kırgınlığın, nefret duyduğun, kin duyduğun insanlar, belki intikam almak istediğin kişiler. Bu duyguların senden yiyip bitirdiğini, seni götürdüğünün farkında mısın? Bu duygularla baş etmek zorunda değilsin. Duygular baş etmek için değil. Duygular mücadele etmek için hiç değil. Duygular sadece hissetmek için. Peki sen hissetmek için buna izin veriyor musun mesela? Nasıl hissediyorsun duygularını? Duygularını hissetmek için kendine alan açıyor musun? Zaman açıyor musun? Evet. Çoğumuz çoğu zaman bunu bastırıyoruz ve saklıyoruz. Yani yokmuş gibi yapıyoruz. Hatta ve hatta kafamızı dağıtmak adı altında o tam yoğun duygunun içerisindeyken ama bir arkadaşlarımla çıkayım görüşeyim de kafam dağılsın. Bir dışarıya çıkayım hava alayım. Bir şunu yapayım, bir bunu yapayım ya da şu işleri bitireyim. Aslında ben çalışıyorken daha iyiyim biliyor musun? Düşünmüyorum o zaman. Düşünmek değil, hissetmen gerekiyor. Hissetmekten kaçıyorsun. Kendi içindeki o duygulardan kaçıyorsun. Seni var eden, sana seni haber gönderen, sana senden haber gönderen duygulardan kaçtıkça kendinden uzaklaşıyorsun. Kendinden uzaklaştıkça senin için yol gösterici duyguları da, sana gelen haberleri de, güzel haberleri de duyamamaya başlıyorsun. Sistemimiz, bedenimiz, ruhumuz bizimle, Yaradan bizimle her zaman iletişimde. Fakat ben bu iletişimi kesersem, yani duygularımı hissedemezsem, ben bu iletişimi keserim ve haberleri alamam, kendimi duyamam. Tekamülümde, ilerlememde devam edemem. O yüzden kendini duyman gerekiyor. Bu öfkenle, bu korkunla, bu kaygınla, bu endişenle kalabilmen gerekiyor. Orada ince bir çizgi var. Onun seni tutsak etmesine, onun seni yönlendirmesine izin vermeden duygunu alıp kontrollü bir şekilde kalmaktan bahsediyorum. Ne demek kontrollü bir şekilde kalmak? Hissetmeye izin vermek. Sadece hissetmeye izin ver. Evet, şu an çok öfkeliyim, şu an çok kızgınım. Peki bunun altında hangi duygun var? O öfkeye, kızgınlığa gelene kadar kırgınlıkların mı var? Acıların mı var? Yok sayılmışlıkların, görülmemişliklerin, hangi duyguların var? İşte o duyguların hepsini tek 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 dile getirdiğinde, hissettiğinde onlar görevini tamamlamış oluyor. Görmek ve fark etmek şifaya giden yol oluyor. Bunun için meditasyon yapabilirsin. Bunun için günde on on beş dakikanı sadece ayırabilirsin. Durup kendini dinlemek için, durup bedenini dinlemek için, durup duygularını hissetmeye izin vermek için. Böylece Öfkeni, kızgınlığını, kırgınlığını başkalarının üzerine duygunu ifade et derken de bunu demek istemiyoruz. Yani git başkalarını kır, ben öfkeliyim, ben kızgınım, ben şu an bu duyguyu yaşıyorum değil. Bu duyguyu kendi içinde yaşamak ve çözmek. Bunu günlük hayatında pratik yapmaya devam ettikçe, bunu sürekli yapmaya başladığında o öfke anlarında artık daha kontrollü olacaksın. O an duracaksın ve evet ben öfkeliyim. Bu olay, bu durum, bu deneyim, bu kişi içimdeki öfkeyi çıkarttı. Bana bir şeyler oluyor, tekrar tetikleniyorum, bir şeyler hissediyorum demeye başlayacaksın. Ve çalışmalar tam da bu anda çok etkili. Eğer Theta Healing biliyorsan, burada kendi kendine yapacağın çalışmaları da çok iyi biliyorsun. Ama duygularını hissetmeden, kendi duygunu fark etmeden bir başkasına da şifa olamazsın. Çünkü onun duygusunu da anlayamazsın. O yüzden önce duygunu hisset. Yoga, meditasyon, nefes, bütün bu çalışmaların özünde farkındalık yatar. Farkındalık önce kendini fark etmektir. Kendini fark edebildiğin bir noktada dünyaya, olaylara, deneyimlere çok daha farklı bir noktadan bakabilirsin. O zaman şimdi seni bir çalışmaya davet ediyorum. Kendini fark etmek için, kendini bulmak için, kendi kendine yapacağın bir çalışmaya. Bu senin sürecin, bu senin yolun. Her gün on dakika, on beş dakika kendine ayırarak, ufak bir meditasyon yaparak, istersen topraklanma meditasyonu yap, istersen anda kalma meditasyonu yap, istersen sadece ve sadece gözlerini kapat ve dur. Gelen her şeyi kabul et ve bekle. Böylelikle kendinle iletişim kurabilmeye başlayacaksın. Ve bunu düzenli yaptığında hayatında inanılmaz değişimler başlayacak.